Merhabalar efendim, hoş geldiniz kanalıma ve gönlüme diyorum ve de evime. Artık evimizdeyiz biliyorsunuz, evlerden yayın yapıyoruz. Evet, bu arada çok güzel bir video çekeceğiz, bakalım neler neler olacak. Hangi burç sevdiceğine kavuşacak ya da evlilik çıkacak, çünkü kartlar bunu gösterir zaten. Bu arada 2021 yılınızın detaylı videolarını çektim. Tek tek size özel. Bakın ben niye bunu yaşıyorum, ben niye böyle oluyorum demeyin. Bunları lütfen izleyin. 2021 sizler için çektiğim videolar var. Satürn Kova burcuna geçti video var. Muhakkak izleyeceksiniz. Çünkü bunu izlemeden neler yaşayacağınızı bilemezsiniz. Benim söylemem ve bu videoları çekmem bu yüzden zaten. Hani bana diyorsunuz bunu yaşıyorum, şunu yaşıyorum. Ama Satürn Kova'yı izledin mi? Bakalım hangi evinde, hangi evinde ders alıyorsun, değil mi? Satürn aynı zamanda Jüpiter de Kova'ya geçti. Bunu da çektik videosunu ve ne alanda şans alıyorsun? Hangi evinde? Tek tek burç burç. Satürn Kova'da, Jüpiter Kova'da Neslihan Şirin yazarsanız birebir anlattığım videoları, burç burç anlattığım videoyu izleyebilirsiniz. Tabii ki yıllık 2021'ler muhakkak izlenilmesi gereken videolar. Ama şimdi çok değişik bir şey yapacağız burada. Diyeceğiz ki hangi burç acaba sevdiceğine kavuşuyor? Ve özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaramda bu videonun altında bulunmakta. Sizleri seviyor. Haydi bakalım başlayalım. Instagram takip yapıyor musunuz? Instagram Neslihan Şirin'e hepinizi orada bekliyorum. Gündelik paylaşımlar için. Tabii ki tarot ve astroloji orada her daim hayatımızda. Şimdi bakalım Koç burcu sevdiceğine kavuşuyor mu? Evet, Koç burcu kavuşuyor mu? 3 tane şans veriyorum size. 3 şansta ateşli bir ilişki sürdüreceği, yeni mücadeleler yapacağı, ilahi adaletin geleceği ve kendin çıktın sevgili Koç burcu. Burada adalet, ilahi adalet çıktığına göre bir hayli mücadelelerden sonra kavuşabileceğin gözüküyor. Yani burada bitmiş 5 yıllık ilişkilerden bahsetmiyoruz. Aklınızdaki kişiyle kavuşabiliyor musunuz? Yani bunda umut ışığı görüyor musunuz? Çok büyük bir umut ışığı görüyorum ama ateşlilik yapma, acele etme. Belki 2021'in sonuna doğru bir kavuşma gözüküyor. Bir hayli daha mücadelen de gözüküyor açıkçası. Haydi bakalım, kavuşmalar varmış varmış, ne kadar güzel. Geldik Boğa burcuna. Belki de yenilikler sizi bekliyor. Bunu da bilemeyiz. Sevgili Boğa burcu sevdiceğine kavuşuyor mu?
Boğa burcu sen kavuşuyorsun ya. Yani birilerine kavuşuyorsun ama bu olmazsa da çok güzel birilerine de kavuşuyorsun. Şuraya bakar mısınız? Burada aşk okları, titreşimler, mucize mucize üstüne mucize Boğa burcuna gelsin ve kutlamalar, nişan, söz, düğün, hatta Uranüs Boğa'da da olduğu için sürprizli bir şekilde bir kavuşma enerjileri olabilir. Kavuşuyorsun. Bu insan olmazsa da başka birine kavuşuyorsun. Ama istediğin birine kavuştuğuna göre bu insanla da kavuşuyorsun, aklındaki kişiyle. Boğalar, sizi kavuşmaların galibi ilan ediyorum. Çünkü kavuşuyorsun çıkıyor yani bir şekilde. Evet, çok güzel kutlama bile çıkıyor. Geldik ikizler. Sen kavuşuyor musun bakalım? İkizler kavuşuyor mu? İkizler yeni yeni böyle ayrılıklar yaşıyor olabilir. Ve bu ayrılıkların akabinde %70 kavuşuyor diyebiliriz. Yani burada yine birilerine kavuşuyor ama bu kişiyle olmayabilir. Çünkü hayatında şu anda bir ayrılık yaşıyormuş bazı ikizler ve kararsızmış. Hani bu insan gelse bile belki ben anlaşamam diye, ama tutulma olduğuna göre çok yeni bir kişiyle canlı heyecanlı bir ilişki başlatabilirsin ve sana da yine aşkta %90 evet diyoruz. Ama tahminim şu, aklındaki kişi değil gibi. %20 senin bu aklındaki kişiyle barışma şansın olabilir. Çünkü ölüm kartı yeni bir hayat gösteriyor sana. Zaten tutulmalar sende. Evet, tutulma videosunu çektim. Bu arada 10 günlükleri çektim. Lütfen izleyiniz efendim. Yine böyle bir bulantı yapıyor çok hareket edince kamera. Evet, geldik bakalım sevgili yengeç kavuşuyor mu? Yengeç, ay üzüntülü, gece uykusuzlukları. Yengeç, sana çok farklı bir yaşam yolu çıkıyor. Belki tayinler, ödüller, terfiler, paralar çıkıyor. Ama istediğin o kavuşmayı istediğin o an, o çok zor. Ha bak, nişanlı olursun, evli olursun, ben ondan bahsetmiyorum. Kavuşacak olduğun kişi, kafandaki kişiyle kısıtlama devam ediyor. 2022'ye sana veriyoruz şans. Belki de hala bununla uğraşacaksın. Çünkü şu anda sorunlu bir ilişki gözüküyor ama bitiş gibi de gözükmüyor. Hala kararsızlıklar gelmeli, gitmeli, gitmeler olacak. Yine de şans veriyoruz ama 2022'ye. Yani 2021'de kavuşan da olabilir. Bakın %10, %10 yıl sonuna doğru. Of. Niye böyle ağlamalı, üzülmeli çıkıyorsun yengeç? 2022 ve yeni kişi. Sana bunu tavsiye edebilirim. Çok fazla kendini kaptırma. Çünkü burada seni çok üzen bir ilişki olduğu gözüküyor. Kartlar böyle çıkıyor. Senin ilişkin çok iyi gidebilir. Maşallah diyelim. Ama düzgün gitmeyenler için uyarımız vardı.
Evet, geldi bakalım. Aslan, kavuşma olasılığı nedir? Aslanlar 2021'de kavuşabiliyor mu? Muhtemelen karşılaşma ve kavuşma var. Hatta uzak yolda olanlar için de bir kavuşma görüyorum. Aslan Burcu çok büyük bir şans verdi evren sana. Gerçekten kupaları nasıl denizli bir yerden gelen, sulardan gelen bir şans sanki. Kupaların ikilisi de harikuladenin, fevkaladenin fevkinde bir karşılaşma. Ama yoldan gelen bir kişiyle ya da uzak yoldaki bir kişiyle kavuşum muhtemelen olacak ve mutluluk gelecek diyor kartlar. Şimdi geldik efendim Başak Burcumuza. Bu nedir böyle? Bir türlü toparlayamıyorum kartları. Sevgili Başak kavuşuyor mu? Başak kavuşuyor mu? Başak. Başak, seni de 2021 yılının kavuşanı ilan ediyorum. Bu muhtemelen yeni bir ilişkiye başlayıp kavuşacaksın ya da var olan ilişkinde bir level atlayacaksın. Bu çünkü bir cesaretli bir yola çıkacaksın. Mucize bir şekilde bir de kavuşma çıktığı zaman, kutlama da çıktığı zaman kavuşuyor Başak diyoruz. Kavuşuyorsun Başak Burcu. Bu da senin çok güzel 3 kartının da bingo çıkmasıyla kavuşuyor diyoruz. Evet, geldik terazi burcu kavuşuyor mu bakalım, terazi ilişkisi belli değilmiş. Canlılıklar olacak ama 2021'e sarkan bir olay olacak. Çünkü sen kararsızsın. Bak, sen ikilemdesin ve kararsızsın. Bu da senin aşkını, aşkla ilgili durumlarını birazcık geri pozisyona atıyor. Yani yıllara yayıyor ya da kararsızlığın var. 2022'den umutluyuz terazi. Bir canlılığın olacak ya da eğer kimseyi tanımıyorsan da sen kavuşacaksın. Bakın aslında burada canlılık var. Yeni biriyle tanışıp ona da kavuşabilirsin. Haydi bakalım. Kimlerle kavuşacaksın bakalım terazi. Ama şu anda 2021'i işaret etti kartlar. Evet, geldik akrep kavuşuyor mu? Akrep, burada sen daha çok kariyeri düşünüyorsun ve bekliyorsun. Bak kendin çıktın su grubundan, kılıçlardan, ikizler, kova, terazi kılıçlardan bir insanla para altılısı şey olabilir, senin yardımlaşma ve kariyer düşünecekmişsin. Bu yüzden aşka çok önem vermediğin için sana 2021'i gösteriyor kavuşma için. Bekleme, bekleme. Gecikmeli kartlar bak, bunlar gecikme, beklemeyi anlatan kartlar olduğu için. Akrep'te de 2021'de kavuşuyor diyoruz. Bu arada güzel bir flört, bir aşk yaşayabilir. Çünkü orada rüyalarda kraliçesi güzel bir karar verme, çok güzel bir aslında kartların çok güzel çıktı ama hep parayı işaret etti Akrep Burcu. Hadi bakalım yaylar kavuşuyor mu? Sevgilisiyle, sevgilisiyle rüyalar.
Rüyalarda buluşuruz, rüyalarda <laughs> kavuşuruz. Böyle bir şarkı var. Evet, rüyalar görecekmiş. Romantik, yay burcu gecikiyor 2021'e, seni de atıyoruz. Pardon, 2022'ye atıyoruz seni de. Ya da 2021'in sonları doğru. Muhtemelen Boğa, Başak, Oğlak toprak grubundan insanlarla tanışabilirsin. Güvenli bir ilişki olabilir ve de esniyorum. Sizlere geldi esneme. Yani enerjisel olarak böyle bir şey gördüm biliyor musunuz? Gecikme gördüm. Ama ve lakin kriz, çünkü kartı gecikme, krizle bir şey, bir durağan bir şey. Hayat amacın farklı yönlere doğru gidecek. Bazı krizler yaşayabilirsin. Tutulmalar sende. Tutulma videomu lütfen izle. Neslihan Şirin ve ilk tutulma İkizler Burcu tutulmasında hepsini anlattım. Yay senden de bahsettim. Yayı 2022'ye beklemeye alıyoruz. Suyum da bitmiş bu arada. Oğlak, Oğlak. Kavuşması var mı? Ay çok büyük bir güç. Kavuşma var mı? Evet. Senin kavuşman romantik bir şekilde olacak. Şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir ve çok büyük bir güç etki alanı yaratıyorsun. Güzel bir kavuşman olacak. Kendin çıktın ya da kendin bir toprak grubundan birileriyle ya da su grubundan akrep, yengeç, balık olabilir. Yeni bir tanışıklık, ani bir kavuşmanda olabilir. Sevgili Oğlak, Plüto senden çıkmadan seni dönüştürebilir. Bir evlilik bile yapabilirsin. İşte bu da bir öngörü. Haydi bakalım sevgili Kova. Kova çok bunalımdaymış. Kavuşmayı bırak. Bu yılı bitişlerle kapatıyorsun. 2021'de de aynı şekilde Satürn sende olduğu için Jüpiter de sende. Bak Kova, çok olumlu da, çok sevgide, çok sakinlikte kalman gereken bir 2021 var. Çünkü Satürn sana geldi, Jüpiter sana geldi. Eğer fazlasıyla hani böyle hı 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 yapar gibi oluyorum ama yani çok fazlasıyla sakinlikte kalman lazım. Hep sizlere destek olacağım. Kovalar, sizi ateşleyeceğim, destekleyeceğim. Lütfen benim dediğimi uygularsanız şu Satürn 2,5 yıl Kova burcunda bu süreci çok kolay atlatabilirsiniz. Çünkü ben başımı taşlara vurarak atlattım Oğlak'tayken, sonra geçti 2,5 yılda Yay'a ve benim yükselenime ve benim güneşime ve 5 yıl Satürn'le yaşamış biri olarak tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bu arada güzel şansları yakalamaya çalışın. Bakın hastalıklara dikkat edin, bunalıma dikkat edin. Bazı şeyler yaşayabilirsiniz. Bırakın kavuşmayı, ölüm kartı, ayrılığı ya da uzakları, uzak ülkeleri sizin hedef koyduğunuzu, hayatınızdaki bu dönüşüm sürecinde biraz acılar çekeceğinizi, kavuşacak mı Kova?
Ay kavuşacak 2022 diyelim. Haydi. Dünya kartı mucize mucize üstüne mucize kovalara geldi. Allah kovalar, durumunuz böyleyken böyle. Beni takipte kalın. Hadi bakalım balıklara geldik. Kavuşuyor mu? Balık çok agresyonlu. Aa, dünya kartı. Balık, dünya kartı bak bakışında çıktı. Herkese 3 şans veriyorum. Bu dünya kartı mucize mucize üstüne mucize size gelsin. Mucize bir şekilde birileriyle tanışabilir ve onunla evlilik yapabilirsin. Ama kavuşma var mı anlamında sevgililerde şimdiki aklınızdaki kişi de ay kartı çıkıyor, gayipler. Evlilik de olsa ne olursa olsun çok iyi tanımadan harekete geçmeyin. Yani burada mucize bir şey geliyor ama karmanın tamamlanması, ay kartı senin yine bir ayın döngülerinden çok etkilendiğini, böyle ay tutulması, güneş tutulması gibi bir zamanlarda güzel bir şeyler de yaşayacağını gösteriyor. Ama şu an yaşadığın ilişkide biraz sorun var, biraz soğukluk var söyleyeyim. Yine de dünya kartı çıktığı için şans veriyoruz ama %50-50. Bazısı ayrılacak, bazısı yeni tanışacak. Böyle çok büyük bir enerjiye baktığım için balıklar da beni izlemede kalın asla ve asla. Çünkü sizlerle de güzel çalışmalar, hatta Instagram Neslihan Şirin'e takip edin, bilinçaltı çalışmaları yapalım. Çünkü sevgili balıklar, siz bilinçaltı demeksiniz. İsterseniz o istediğiniz kişiyle kavuşmanızı da çekebilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.